Arkadaşlar merhaba, bugünkü videomuzda hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda kuzenim Ali Erdem'le Uno oynayacağız. Hadi başlayalım.
Kartları dağıtmaya başlıyorum.
1,
2, 3,
dur 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, ben kendikisini doldurdum. Şimdi TuğruL'unkisini veriyorum.
Benimki.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi başlayalım arkadaşlar. Hemen kartlarımızı düzenleyelim.
Benden başlıyor arkadaşlar.
Hiç kendi iksirlerini bilmiyorum. Ne?
Ne?
Bu kadar güzel bir şey çıkamaz.
Gördün mü çıktı? Hadi görüyor musun?
Ne çıktı? Hadi turu başlat. Ortaya, şuradan bir tane kart çek. Ortaya koyduk.
Tamam. Kırmızı. Kırmızı 1. Kırmızı 5. Kırmızı 2. Gene sıra bende. Kırmızı 2 değil. Kırmızı. Artı 2. Ay.
2, dur bir tane daha 2 atacağım.
Yani, ha Ali'den. 4 yeşil. Benim yeşilim var. <laughs> Ben de dedim.
4 tane. 4. Tamam dur, benim tane de yeşilim vardı şurada.
İsterse yeşil atabilir.
Yeşil.
Yeşil. Abla. Gene yeşil. Gene yeşil.
Sıra bende değil mi?
Ali sıfır atabilirsin.
Artı 4.
Abla artı 4 çek. Ablamın kartlarını verelim. Ali.
1, 2, 3, 4.
4. Ali Erdem de öyle bir çekmiş ki sayısından bir tane fazla. Sıra kimde? Ablamda. Abla değil. Şu an çok kartını görüyorum. 0 kırmızı. Ama çok hangi rengimi?
Nasıl yok ya?
Rengimi değiştiriyorum. Mavi.
Değiştir yine TuğruL'a.
Gene bana. Ha. Abla artı 2 yiyordu böyle.
Artı 3 mü? Yeniden değiştir.
Ali bende başka şey yok.
Başka karakter, başka seç.
3 altındaki. 3 ve 1. Abla sıra sende.
Arkadaşlar altındaki sayı diye bir şey yok.
Çekeceğim, çekeceğim.
Ya mavi atacaksın, altındaki sayıyı atamıyorsun.
Ay sana mı geçiyor?
Mavi atman lazım.
Evet. Al sana geçiyor.
Mavi atman lazım. Sen mavi atman lazım.
Artı 2 çek.
Durun, ben dağıtmadım. He, attım attım.
Ha, sıra bende.
Sıra bende. Benden sonra kime geçiyor?
Ali Erdem.
Muhammed'e bir şeyler yapacağım.
Muhammed ile değiştiriyorum.
Ablam
Rengi seç.
Rengi seçmesi. Seçemiyorum.
Şurada renk işareti var.
Mavi bir. Rengim yeşil.
Kim atıyor, ben mi?
Evet.
Yeşil. Mumuz.
Sen de yoksa çek.
Aa, tamam. Ben olmayan sevmiyorum.
Artı 2. Çek.
Allah.
İki tane kaldı. TuğruL'la benim iki tane kaldı.
Renk değiştiriyorum, mavi.
Abi ya hiçbirimizde de mavi yok.
Bende mavi yok.
Aldım ben. Ay, iki tane çektim yanlışlıkla.
Sıra bende, Muhammed'e engel.
Allah. Ben mavim yoktur.
Benim de mavim yok.
Tekrar ben atıyorum. Attım.
8. Ama Aa.
8.
Ben de Aa, sarı neydi?
8 sarı.
Bir. Yok.
Uno.
Bunu
Onu koyunca o ne oluyor? Arkadaşlar, yeşil yapmayın, elinde yeşil var.
yapmamam lazım. Ali, sırada sen kazanacaksın.
Bende yok Muhammed, sende.
Lütfen yeşil yapın.
9.
9. Pas.
Bakayım, bende var.
Ha, buradan çekeceğim abla. Şey gelene kadar.
Ben, hayır Muhammed şu an.
Kaç? 9 bende yok.
Muhammed çekme, pasta geç.
3 Uno. Bitti.
Arkadaşlar, Ali Erdem kazandı.
1.
Ali Erdem 1. Arkadaşlar, bir turumuz daha oynayacağız. Yok. Videomuzu bitirelim. Görüşürüz.